Merhaba arkadaşlar, oyun zamandan hepinize merhaba demeyeceğim çünkü kanalımın ismini değiştiriyorum. Ee, ne oluyor? Mesela neden bu resmi görüyorsunuz? Neden bu adam bize elli hareketi çekiyor? Bunun nedeni ne? Ee, arkadaşlar kanalımın ismini değiştiriyorum ve e, kanalımın ismini Pizza Oyun yapmayı düşünüyor yapmayı düşünüyorum. Değil, yaptım. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bayağı bir e, oyun zamanı adlı kanal var, yani yüz tane var. Mesela YouTube'a yazıyorum, oyun zamanı yazıyorum mesela. yüz tane oyun zamanı çıkıyor. Hatta e, ben bunu bayağı bir arış, ar, araştırdım ya. Araştırdım arkadaşlar. elli sayfa falan çıktım. Yani Pizza Oyun tek olsun istedim. Maskotumuz da bu oldu arkadaşlar. Mesela Pizza Oyun yazdım. Hep mesela hiç ne çıktı daha doğrusu? Barbie oyunları çıktı. Değişik yani, biz bir videomda tanısam direkt Pizza Oyun yazsam artık benim şeylerim çıkacak. Ee, kanalım çıkacak. Videolarım çıkacak. Ve e, arkadaşlar bayağı bir abonemiz olmuş. üç yüz, üç yüz abone olmuş. Ee, bunu da kutlayacağız tabii yüzüncü abone olduğu için. Ay, yüzüncü abone oldu, olunca kutladık. Ee, onu da bin olunca falan kutlarız herhalde. yüz bin, on bin falan gibi. Yani belki de hemen kutlarım, bilmiyorum. Belki bu videodan sonra kutlarım ama belli değil. Neyse, e, maskotumuz hazır. E, kanalımıza inşallah iyi olur arkadaşlar. E, kanalımıza yakıştığını düşünüyorum. Umarım güzel beğenmişsinizdir. Yani söyleyecek başka bir şey yok. Kısa ve öz olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.